Milattan sonra yedi yüz on. Göktürk Budunun doğusunda isyanlar başlamış, isyancılar yakın çevresindeki kavimleri de kışkırtarak güçlü bir ordu kurmuştu. İsyancılar Bilge Kağan'a bir elçi yolladılar. Elçi Bilge Kağan'a bunları iletti.
Güçlü bir ordu kurduk. Bizim bulunduğumuz toprakları bize iade ederseniz üstünüze yürümekten vazgeçeriz.
Herhangi bir milletin hükümdarına yazılmış mektup değildi bu. Türk'ün başbuğuna, Göktürk Kağan'ına yazılmıştı. Göktürk başbuğunun düşmandan korkup da toprak verildiği ne görülmüş ne duyulmuş bir şeydi. Toprak anadır, atadır, namustur, töredir. Türk toprak vermez, alırdı. Mektup cevapsız kalmadı. Şöyle dedi.
Bir bak tarihe, Türkiye baş kaldıranların sonu ne olmuş?
Yolladılar elçiye versin mektubu diye. Açıp okundu mektup ve buz kesildi isyancıların otağı. Bilge Kağan'ın tek satırlık mektubu isyancıları isyandan vazgeçirecek noktaya getirmişti. Lakin o kadar hazırlıktan sonra geri dönmek de olmazdı. Mektuptan iki hafta sonra Sanga Dağı'nın eteklerinde Bozkır'ın büyüleyici yeşil zemini üzerinde Göktürklerle isyancılar karşı karşıya geldiler. Sayıları hemen hemen aynıydı. yedi bin Göktürklü, dokuz bin isyancıya karşı. Başka bölgelerden de devamlı isyan çıkarıp Budun'a akın edildiğinden Bilge Kağan ordunun tamamını getirmemişti muharebeye. Kültigin ak tenli atıyla Kağan'ın sağında duruyordu. Buyruk verildiğinde düşmana atıyla ilk koşan oydu. Oku fırlattığında her seferinde sadağından ok almak zorunda olmasın diye beşer beşer alıyordu. Üç saniyede bir ok atıyor, her fırlattığı ok isyancıya saplanıyordu. Sadağında ok kalmadığı zaman uçmağa varan erlerin sadaklarını toplayıp oklamaya devam ediyordu. Atı yaralandığında atından inip isyancıların atlarını palasıyla yaralardı. Düşen atların üstündeki erleri ise Tamu'ya yollamak zor olmuyordu Kültigin için. Ok atmadaki ustalığı kılıç kullanmada da vardı. Her türlü pusatı ustaca kullanırdı Tigin.
Fazla sürmedi savaş. Göktürklerin mutlak galibiyetiyle sonuçlandı. Budun'a geri dönülmedi ve muharebeye yakın bir yerde çadırlar kuruldu. Kültigin savaş sırasında kaybettiği sadağını bulmak için geri döndü savaş meydanına. Savaştan sağ kalan dokuz isyancıyla karşılaştı Kültigin. Yayı, oku yoktu yanında. Palasını da almamıştı yanına. Yanında pusat olarak sadece bir hançeri vardı. Ancak korkmadı. Çünkü kaplandı Tigin. Bozkurttu o. Atladı birinin üzerine. Sapladı hançeri kalbine. Bahadırdı, yiğitti Kültigin. Tanrı'nın verdiği güçle bir, iki, üç, dört demeden dokuzunu da yolladı Tamu'ya Kültigin. İstemi Kağan'ın torunu, Kutluk Kağan'ın oğlu, Bilge Kağan'ın kardeşi. Aşina soyunun Göktürk Devleti'nin prensiydi Kültigin. Bilge Kağan'dan sadece bir yaş küçüktü. O düşmanların oyununa gelmedi. Abisi Bilge Kağan'ı tahtından indirip yerine geçmeyi hiçbir zaman düşünmedi. Türk'ü Türk'e kırdırma siyaseti Kültigin'e işlemedi. O sadece Türk yok olmasın diye, Türk'ü yüceltmek için, Türk'ü yaşatmak için vardı. Savaştı, savaştı ve yine savaştı. Her şeyi Türklük için yaptı. Çin kaynaklarında onu yenilmez savaşçı olarak gösterdiler. Orhun kitabelerinde de Kültigin'in elinde bir hançerle kaplan gibi atılarak dokuz düşmanı biçtiğini anlatır. İslam kaynaklarında da övgüyle bahsedilen ilk Türk komutanı oldu ve Batı'da Kültegin, Gürtegin adıyla zikredildi.